Merhaba, ben Zeynep Begüm Altunay.
Ben de Zeynep Sude Güneş.
Projemizin adı Bana Zehir Verme. Projemizde atık pillerin çevreye ve doğaya verdiği zararı anlatmak istedik ve bu konuda farkındalık oluşturmak istedik. Projemizi nasıl mı yaptık?
Projemizi nasıl mı yaptık? İki tane aynı bitkiyi fotoğrafladık ve aynı ortama koyduk. Yani sıcaklık ve ışık durumunu aynı yere koyduk. Üç tane kalem pilin içine açtık. İçi su dolu bir pet şişenin içine atıp bir süre beklettik. Çiçeklerin birine normal su, diğerine pilli su koyduk. Haftada bir kez suladık. Bir ayın sonunda iki bitkiyi tekrar fotoğrafladık.
Bir ayın sonunda atık pilli suyumuzu bir çiçeğe verdik ve gelişimin yavaşladığını gördük. E, diğerine göre çiçeklerin azaldığını gördük. Atık pillerin bitkilere zarar verdiğini kanıtlamış olduk. Atık pilleri çöpe ya da toprağa atmamalıyız. Atık pil kutularına atmalıyız. Atık piller belediyeler ve bazı şirketler tarafından geri dönüştürülebilir ve zehirli kısımları doğaya zarar verilmeyecek hale getirilebilir.
Pillerin içinde çeşitli zararlı kimyasal maddeler vardır.
Görevi enerji vermek olan piller bittiğinde çöpe ya da toprağa atılabiliyor.
Çöpe atılınca pillerin içindeki çeşitli zararlı kimyasal maddeler toprağa karışıyor. Güneş ve yağmurun etkisiyle toprağa karışıyor.
Oradan da içme sularımıza, hayvan ve bitkilerin vücuduna geçiyor.
İnsanlarda çeşitli hastalıklara sebep oluyor. Kanser, böbrek, karaciğer hastalıkları ve sinir sistemi bozuklukları gibi. Görüntü kirliliği oluşturuyor. Bazı böcek türlerini ve bazı bitki türlerini yok ediyor.